Günaydın arkadaşlar. Yani bize günaydın ama siz bu videoyu ne zaman izlersiniz, saat kaçta izlersiniz hiçbir fikrimiz yok. Biz bayağıdır yoktuk. Bununla ilgili de konuşacağız ayrıca. Ama biz şu an çok güzel bir yerdeyiz. Bodrum'dayız. Tatile geldik. Sizlere tatil vlogu çekeceğiz. Otel hakkında konuşacağız. Neler yaptığımızdan bahsedeceğiz ve neden olmadığımızdan da bahsedeceğiz. Hadi şimdi vloga geçelim.
Selam. Biraz önce Ali'nin sesinden dolayı kusura bakmayın. Yeni uyandığı için. Ben onun aslında sesini açması gerektiğini söylemiştim ama. Yoruldum ya. Çok yoruldum. Bol bol yürüyüş yapmam lazım benim burada. Çünkü normalde ben İstanbul'da hiç yürümüyorum. Yürümediğim için de şu anda yürüdüğüm zaman efsane yoruluyorum.
O değil de akşam bayağı sağlam uyumuşuz ya.
Evet, akşam ama bir gün yolda geçtiği için aslında.
Bayılmışız resmen. Bir gün derken yani millet bizi yurt dışından geldiğimizi zannedecek. Bir gün değil aslında 7 saat yol sürdü.
Ya 7 saat ama gece uyumadık neredeyse. Uyumadan uyandık.
Bu arada 7 saatin yolculuk süresinde Ezgi 6 saati full uyudu.
Hiç şöyle bir şey yok.
Olan bana oldu.
Uyanıp uyanıp sordum, dedim ki arabayı kullanmamı ister misin? Uykun geldi mi? Yapmamı istediğin bir şey var mı? Suyunu verdim, yemeğini verdim. Daha ne yapacağım ben?
Değil mi?
Neyse. Biz şimdi lobinin olduğu alana geldik. Denize doğru ilerliyoruz.
Önce kahvaltı yapacağız ama.
Önce denize gidip bırakalım eşyalarımızı, ondan sonra kahvaltı yapalım.
Hayır, bence kahvaltı yapalım direkt ya.
Ya çantamı taşımak istemiyorum ben yanımda. Biz çok güzel bir eşiz. Ama gün sonra tabii ki benim dediğim oluyor.
Ben size tekrar çekim yapmaya devam edeceğim. Şimdilik görüşürüz.
Sesim için kusura bakmayın arkadaşlar. Sabahları böyle oluyor. Ayılamıyorum bir türlü. Şu an geldik. Denizde yerimizi kaptık. Size şöyle denizi de göstereyim. Şimdi gidip bir güzel kahvaltımızı yapacağız. Şöyle güzel bir deniz var. Burada da manzara. Hadi gidelim kahvaltıya. Biz şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Tekrardan yine konuşuruz.
Eşyalarımız burada. Bu havlu uçmaz değil mi?
Yok, uçmaz. Havlu ne üstüne?
Çantanı üstüne mi koyayım, aşağıda mı dursun sence?
Bence üstüne koy çantanı. Her ihtimale karşı. Oo, balık yavrularına bakın. Balık yavrularını gördün mü? Dolu. Rahat 100 tane, 200 tane var. Hadi gidelim.
Önce denize girsene.
Hayır, karnım çok aç. Kahvaltı saatini kaçıracağız.
Evet, tamam.
Yarım saat sonra kahvaltı saati bitiyor. Sen denize girmeyi düşünüyorsun.
Kandırdım Ezgi'yi. Saat 8.30. Karnım çok aç olduğu için önce kahvaltı edelim diye yalan söyledim. O da videoda öğrenir artık. Neyse. Otel hakkında da size bilgi veririz. Otel aslında çok büyük. Odalardan genellikle shuttle'lar, ringler geçiyor. Ama biz bu sabah aramadık. Biraz yürümek istedik. Normalde aradığınız takdirde kapınıza kadar ring geliyor. Bu golf arabaları.
Çünkü benim yürümeye başlamam lazım diye.
Evet. Bir ara
Çünkü çok yiyoruz. Deli gibi yemek yiyoruz. O yüzden.
tam konuşuyorum.
İyi, tamam bakalım.
Normalde
Şu an hava 30 derece gösteriyor ama bence değil.
bir kelime daha edeyim, Ezgi yine konuşmaya başlayacak. Konuş Ezgi.
Şu an hava 30 derece gösteriyor.
Kamera niye böyle karanlık oldu?
Karavan girdiğimiz için.
Ha, yok, bir an algılayamadı.
Kendi üstüne dokun algılıyor.
Burada ben konuşacağım. Ses çok yankı yapıyor. Çünkü denizden restoran kısmına gitmek için böyle bir koridordan geçiyorsunuz asansörle.
Evet, normalde Ali hep benim tatlıyı çok sevdiğimi iddia eder ve benim işte kilo almam, kilolu olmamdaki tek problemin tatlı yemek olduğundan bahseder. Şu an şimdi kahvaltıya geldik. Kahvaltıda benim tabağımı göstereceğim size. Tatlı namına. Bir tek kendime bal aldım. O da ben normalde peynir ve balı çok seviyorum. Peynirle balı karıştırıp yemeyi. Ben öyle yiyeceğim. Şimdi size Ali'yi gösteriyorum. Ali'nin aldığı şeyleri. Bir de bu çikolata nasıl bir çikolata alma şeklidir? Hani bir tane yetmeyecek ama iki tane de almak <laughs> istemiyorum. Ne yapayım? Birazcık kenarlarına da taşırayım şekli midir? Bir anlatabilir misin?
Böyle bir tane video vardı, biliyor musun? Düğün kamerası. Düğün kamerası şey yapıyor. Böyle misafirleri çekiyor. Tam böyle kadraj giriyor, herkes böyle.
Çünkü konuşacak bir şey yok değil mi? Anlatacak bir sözün yok.
Var.
Evet, evet.
Ortak.
Evet.
Efet kim?
Evet, evet. Bir şey söyleyeceğim. Ben kendime sadece şu poğaça ekmeklerden aldım.
Bak.
Ben bana ekmek al demedim.
Az önce bak hep kameraları oynuyorsun. <clears throat> Az önce bana ne dedin?
Hı.
Pankek bulamadım dedin. Gittim senin için pankek yaptırdım. Bu ekmekleri, çörekleri, poğaçaları ikimize ortak aldım. Ayrıca burada sen çikolata ve balı sevdiğin için bunu ortak aldım. Vişne reçelini ben seviyorum. Sen sevmiyorsun.
Ya sen nasıl bir yalancısın ya.
Ya.
Bakın şimdi.
Size Ali'nin yalan söylediğindeki tavrından bahsedeyim. Biraz önceki işte. Ağzı yamulur, ağzı değişik bir hal alır ve kesinlikle yalan söylediği anlaşılır. Ali kimseye yalan söyleyemez. Yani daha doğrusu tanıdığım için bana yalan söyleyemez mesela.
Çok da güzel söylüyor.
Nasıl söylersin ya? Söyleyemez. Yani söylese de ben anlıyorum en azından. Bazen anlamamazlıktan geliyorum. Mutlu olsun diye. İnanırmış gibi yapıyorum ama genel olarak anlıyorum. Saç da şuradan çıkmış şuraya. Olmadı. Neyse. Ben hala açım. Su falan içtim. Ben sabah kalktığımda su çok içiyorum ya. Bir de soğuk su içiyorum. Boğazım ağrıyor birazcık ama olsun. Ara ara durup yemek yemeye devam edeceğim. Gerçekten tatilin en sevdiğim yanı bu. Ama bu haftadan sonra da evde olacağım ben, tatilden sonra da. Bir hafta kadar daha evdeyim. İşe gitmeyeceğim. O hafta bu hafta yediklerimin eritme haftası olacak muhtemelen. Ali olmayacak. Bence yalnız bir vlog da çekebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi ben yemeğe geçiyorum. Biraz daha yemek yiyeyim. Sanki stoklardakiler bana yetmeyecekmiş gibi. Sonra tekrar açarım.
Ezgi az önce beni şikayet ediyordu. Şimdi ben de onun ne kadar kötü kahvaltı arkadaşı olduğunu ifşalayacağım.
Bana fotoğrafımızı yapar mısın? Instagram'a koyacağım dedim. Benim için kocamın sözü her şeyden önce gelir.
Ben sana dünden beri söylüyorum.
Kocam benden bir şey istedi mi? Asla demem ki.
Saat dün akşam 4'ten beri. Fotoğrafı yolladım mı? Fotoğrafı yolladım mı? Ne zaman yollayacağım? Diye. Ama yok. Şimdi göstereyim size önümüzdeki tabakları. Bakın. Az önce kendime diye aldığım, şikayet ettiği şeyler bakın. Bal duruyor. Reçeli yedim. Ben reçeli severim bu arada. Çikolata da duruyor. Ezgi'nin tabağı. Ve Ezgi.
Yemeğe devam ediyorum şimdi.
Bu arada herhalde beni klima çarptı. Sesimin etkisi o. Şuralarım dolu. Aşırı dolu hem de. Şimdi denize girip rahatlamayı <laughs> düşünüyorum. Çünkü bende sinüzit var. Dün bütün gün yol boyunca arabanın kliması açıktı. Muhtemelen çarptı. Hani grip deseniz grip değil. Hastalık deseniz hastalık değil. Sadece tek etken şuralarımın dolu olması. Herhangi bir halsizlik, ağrı, sızı, ateş, terleme hiçbiri yok. Bu arada bu kamera cidden hayat kurtarıyor. Şu kadarcık bir boyu var kameranın. Gayet güzel. Rahat rahat çekim yapabiliyorsunuz. Kimsenin dikkatini çekmeden. Çünkü çoğu insanımız kamera görünce bir şaşırıyor.
Evet, biz şimdi denize geldik. Denizde kendimize ön taraflardan. <laughs> Ali benim yine yüksek sesle konuşmama takmış durumda.
Şimdi mıy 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 çekecek ses.
Ama ben normalde de yüksek sesle konuşabilen biri değilim. Çok sıcak hava, gerçekten çok sıcak. Şimdi güneşleneceğiz biraz. Deniz çok güzel. Hatta size denizi de göstereceğim. Onun dışında Ali sabah bahsetmişti aslında burada olamama sebebimizden bir süredir. Bunu ayrıca bir videoda anlatmak istiyorum. Bir sağlık problemi, yani daha doğrusu sağlık sorunu nedeniyle yoktuk bir süredir. Ama onu ayrıca bir vlogda anlatmak istiyorum. Daha şimdilik buradayız. Herhangi bir şey olursa tekrar kamerayı açarım. Bunu oynar mıyız?
Oynarız biraz gölge geldikten sonra, şimdi güneş.
Evet, biraz güneşlenelim. Ondan sonra Uno kartlarımız var. Uno oynarız diye düşünüyorum. Öyle, şimdilik bizden bu kadar. Bunu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama gerçekten bu tatil çok güzel dinlenerek geçiyor. Görüşürüz. Şimdilik kapatıyorum.